Arkadaşlar şu anda toplantıyı da kayıt altına aldım. Derslerimizi işlemeye başlayınca da bu şekilde hocalarımız dersleri kayıt altına alacaklar. Derslerimizden ben şöyle bahsedeyim. Şimdi burada birden fazla ünvanda sınava girecek arkadaşlarımız var. Biz genel olarak hepsine eğitim vermeyi planladık ama örnek veriyorum öğretmenlik gibi. İşte bunun gibi çeşitli alanlarda eğitim almaya çalışan arkadaşlara biz yardımcı olamadık. Diğer kurumların da yardımcı olacağını sanmıyorum. Çünkü onların mevzuat kısmı çok fazla geniş. Burada tabii saymanlık, idare memurluğu, denetimli serbestlik, şeflik, müdürlük gibi birçok alanda biz eğitimimizi vereceğiz. Bu eğitimlerimiz derslerimizin olduğu günlerde zaten ders programlarında yazılı hangi ünvanda arkadaşların derse gireceği ders programlarımızda yazılı. Bu anlamda o gün dersiniz varsa derse katılırsınız. Şayet katılamıyorsanız da biz sizin katıldığınız veya katılmadığınız bütün dersleri kayıt altına alıyoruz. Tuzonline'dan zaten yetki aldığınız yetkilerinize yüklüyoruz. Sizler bunları sınav tarihine kadar izleyebileceksiniz. Ayrıca da offline dediğimiz paketlerin birçoğunu yükledik. Bundan sonra birkaç tane daha videomuz yüklenecek ünvandaki arkadaşlarımıza. Onları da yükleyeceğiz. Burada saymanlık sınavına girecek arkadaşlar için ayrıca belirtmemiz gereken bir özel durum var. Genel muhasebe ve devlet muhasebesi bunlar aslında bir fakülte bölümü. Yani bu anlamda sordukları işte yazmış adam oraya. Genel muhasebe demiş, devlet muhasebesi demiş ama yani bu derya deniz. Biz de bu anlamda bir hocamızla konuştuk. Bu gruplara özel bir çalışma yapacak. İşte sınavda çıkan soruların bölümünden veya da işte çıkması muhtemel bölümden bir ön çalışma yapacak. Netice itibariyle onun da videosunu tamamlayacağız. Gruplara yükleyeceğiz. Bir de sizlere her ders için ayrıca biliyorsunuz PDF gönderiyoruz. Bu PDF'leri de almanız cevaplandırayım Serdar Hocam. Sizin de sorunuz varsa ayrıca chat kısmından yazarsınız. Ben en sonunda herkesin sorusunu cevaplandırırım. Çünkü pazartesi günü başlayacağız. Kimsenin kafasında bir soru işareti kalmasın. Tamamen gruba motive olun istiyorum. Kafanıza takılan bir soru işareti olursa da zaten bugüne kadar hani her birinizle ben gerek telefonda konuştum, gerek mesajlaştım. Netice itibariyle siz de özverimizi görüyorsunuzdur. Biz aldığımız ücretin karşılığını vermekle yükümlüyüz. Bu manada da sizlerin kafasında soru işareti kalmamasını istiyorum. Kalan bir soru işareti olursa da 7/24 yazabilirsiniz. Biz de cevaplandırırız elimizden geldiği kadarıyla.
Burada bu işte 1000 sayfaya, 1200 sayfaya yakın PDF göndereceğiz dedik. Bunlar zaten size kaynak olarak fazlasıyla yetecektir. Şimdi bizim ilk grubumuz bu değil. Biz zaten devlet memurlarına eğitim veren bir kurumuz. Burada piyasadaki kitapları incelediğimizde gerçekten de size tam olarak önerebileceğim bir kaynak ne yazık ki yok. Yani adam bir kitap çıkartmış seneler önce, mevzuat değişmiş, 3-4 tane mevzuat değişmiş kitapta. Adam sadece bir tanesini revize etmiş. Yeniden 2023 basımı demiş. Tabii biz bu işlerle de alakalı olduğumuz için bunu kolaylıkla fark edebiliyoruz. Şimdi ben gidip size şu yayını alın desem bu yakışır bir tavır olmaz. Çünkü biliyorum ki orada mevzuat eksik. O yüzden biz kendi kaynaklarımızı, kendi ücretini ödediğimiz hocalara hazırlatıyoruz. Sizlere gönderiyoruz. Sizler de bunları çıktısını alıp derse katılırsanız, hoca zaten o PDF üzerinden dersi anlatacağı için sizler de onun üzerinden dersi takip ederseniz tam manasıyla verimli olur. Süreç biraz uzun, süreç biraz sancılı geçecek. Derslere bazen girmekte zorlanacaksınız. İşte ailenizle vakit geçirmeniz gerekecek. İşte bir sürü sorunlarla, hayat mücadelesiyle karşılaşacaksınız. Ama burada bizim bulunduğumuz ünvandan yükselmekten başka çaremiz yok. Yani biz bundan sonra yani kaçımız işte hukuk fakültesini kazanacağız, kaçımız tıp fakültesini kazanacağız, doktor olacağız. Bunlar biraz gerçekçi durumlar değil. Tabii ki bunu yapan başaran arkadaşlarımız vardır ama onlar biraz istisna. Bizim ünvanda yükselmekten başka hiçbir mücadelemiz yok. Bu hayat meşgalesi karşılığında da tabii ki sancılı süreç olacaktır. Ama mümkün mertebe derslere canlı katılın. Hocanın anlattığı kısımları PDF üzerinden takip edin. Çünkü duyusal zeka, işitsel zeka bunların hepsi kişisel olarak farklılık gösteren durumlar. Ama biz burada hocadan duyduğum bilgiyi göz hafızasıyla karşılaştırırsak, birleştirebilirsek bu manada daha kalıcı bilgiye erişmiş olacağız. Daha da faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu ders kısımları zaten hani biraz basit bir, işte nasıl bu toplantıya katıldıysanız yine biz derslerden 5 dakika önce, 10 dakika önce bir Zoom linki atacağız. Sizler tıklayarak derse katılacaksınız. Burada hani ilk grupların ilk aşamasında biz genelde şöyle bir tecrübemiz var. Arkadaşlar çok heyecanlı oluyorlar. Aslında bu heyecanları güzel bir şey ama onları da aynı zamanda biraz da demotive ediyor bu heyecan. Şöyle ki işte mesela bir hocanın söylediği bir cümleyi Algılayamıyor veya da anlamıyor veya da işte hoca tam olarak anlatamıyor. O an bir cümle üzerinde mesela 10 tane soru geliyor. Aslında durum böyle ilerlememeli. Yani yanlış anlamayın. Ben hocaya soru sormayın demiyorum. Zaten bu size verdiğimiz bir sözümüzdü. Tabii ki hocaya soru soracaksınız. Ama derslerimizi kayıt altına aldığımız için kayıttan izleme fırsatını kendinize tanıyın. Yani demem o ki şimdi ilk anlatılan şeyi anlamak biraz hani sadece öğrenci işi. Biz sadece öğrenci değiliz. Biz aynı zamanda devlet memuruyuz, işte anneyiz, babayız, bir sürü sorumluluğumuz var. Günün içerisinde bir sürü de kafa yorgunlukları oluşuyor. Hocanın anlattığı o bir cümleyi o an anlamadıysan bile o konu üzerinde takılı kalma. Çünkü onu kayıttan tekrar istediğin kadar izleyebileceksin. İstersen 1 milyon defa da izleyebilirsin o video kaydını. O yüzden anlamadın mı mesela o cümleyi? Kafanı hiç orada takılı bırakma. Devam et dersine motivasyonunu kaybetmeden. Tekrar videosunu izle. İzlemedin mi? O hocayla zaten sen bir daha ders yapacaksın. Veya da bana yaz, ben anlamadığın kısmı hocaya göndereyim. Hoca gerekirse kısa video çeksin. Görüntülü sana tekrar onu anlatsın. Yani demek istediğim derede boğulmayalım. Bazen bu heyecan insanı gerçekten kusursuz bir eğitim almak istemesi biraz şey yapabiliyor. Motivasyonunu kaybedebiliyor. Altını çizerek söylüyorum. Hocalara soru sormayın demiyorum. Sadece takılı kalmayın o kısımda. Onu anlatmaya çalışıyorum. Anlamadığın zaman tekrar videosunu her türlü ben sizlere yardımcı olurum. Zaten bu bizim size verdiğimiz bir sözümüzdü. Ve netice itibariyle hayat felsefesi olarak da şuna inanan bir insanım. Ben bu platformun sahibiyim. 4000 tane de üyem var. İnsanlara ben söz vermek zorunda değilim. Verdiğim sözü tutmak zorundayım. O zaman verdiğim söz benim tutabileceğim bir söz olmalı. Bu saydığım şeyler size verdiğimiz sözlerdi. Bunu daha önce yaptık. Yine yaparız Allah'ın izniyle. Allah utandırmasın. Niyetimiz halis. İyi bir eğitim verme niyetindeyiz. Bu öngörüyle yola çıktık. Sizler de inşallah iyi bir eğitim alıp sınavda başarılı olursunuz. Temennimiz bu. Dersler kısmında benim soracağım, söyleyeceğim başka bir şey yok aslında. Sizlerin sormak istediği bir şey varsa ona yardımcı olayım. Bir de aynı zamanda hani şu soru da çok sık geliyor. Onu da cevaplandırmış olayım. İşte soru çözümü olacak mı? İşte soruları nasıl olacak? İşte hocalar dersi anlatıyor ama soru çözecek miyiz falan. Şimdi burada biz şunu dedik. Biz size konuları anlatacağız. Yani bizim birinci hedefimiz sizin gireceğiniz sınavdaki konuların hepsini size anlatabilmek, derslere kayıt altına almak ve her ders için size PDF göndermek. Tabii ki konunun karşı tarafa aktarımındaki pekişmesi de soru çözümüyle gerçekten alakalı bir durum. Biz hiç soru çözmeyeceğiz demiyorum. Konular anlatılacak. Anlatılırken hoca isterse bir bölümü anlatır, sorusunu çözer. İsterse Konuları bitirir, ardından konuların pekişmesi amacıyla soru çözer. Ama bu bir soru kampı değil. Hani onu ben net bir şekilde sizlere anlatayım. Ama soru kampı değil derken de hiç soru çözmezsek bu da katılımcının konuyu anlamasında bir eksiklik oluşturacaktır. Yani öz cümle şu: konuları anlatacağız, konuların pekişmesi amacıyla soru çözeceğiz. İlerleyen zamanlarda konularımız bitmeye yakın grubumuza anketimizde yaparız. Soru kampı yaparsak katılır mısınız deriz. Mesela Yazı İşleri Müdürlüğü'nde biz bunu yapıyoruz. Bu bizim Yazı İşleri Müdürlüğü'nün 6. grubumuz. 2 defa soru kampı yaptık. Katılım oranı da çok yüksekti ikisinde de. Mesela bu son yaptığımızda zannediyorum 380 katılımcımız falan var ki onların daha sınav ilanı falan gelmedi. Bu manada iyi bir şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz. Benim söyleyeceğim şimdi bu kadar. Pazartesi saat 20'de dersimiz başlayacak. Anayasa dersi başlayacak. Ortak dersler dediğimiz dersler var işte. Anayasadır, Türkçedir. Bunlar bütün kurumların görevde yükselme sınavlarında ortak konulardır. İşte tarihtir vesaire. Bunlara Yazı İşleri Müdürlüğü'yle ortak gireceksiniz. Diğer sizin kendi ünvanınızda olan derslere biz zaten sizleri ayrı bir şekilde alacağız. Ne onların vaktini alalım ne sizin vaktinizi alalım diye düşünüyoruz. Hocalarımız konusunda da hocalarımız gerçekten şöyle, derslerimiz hafta içi 3 saat olacak. Aslında yani şunu çok net söyleyebilirim. Dersleri 1 saat de yapabiliriz. Ama burada yani bu 3 saatin bir manası var. Bunlar hani istişare edilerek bir ortak bir saat oluşturduk. Şimdi biz bunu 2 saat yapsak grubumuz tam 10 gün uzuyor. 1 saat yapsak grubumuz tam 1 ay uzuyor. Grubun bittiği süreçle sizin sınava gireceğiniz süreç arasında size hiç vakit kalmıyor. Yani biz bu tekrar videolarını izlemek için size süre de bırakmak istiyoruz. Yani şimdi adam günde hafta içi 3 saat, zaten her gün dersimiz yok da hafta içi her ünvanın dersi yok. Hafta sonu da her ünvanın dersi yok. Bazı hafta sonlarımız komple boş mesela. Şimdi biz bu kayıtları alacağız da adam hafta içi gelecek zaten. Dersini dinleyecek 3 saat. Bu videoların kaydını ne zaman dinleyecek? İşte mümkün mertebe ders bittikten bir sonraki gün diğer ders başlayana kadar dinlesin istiyoruz. Ama bu da mümkün değilse ki sizlerin nöbeti oluyor mesela 24 saat nöbete göre çalışan arkadaşlar da var. İşte kursumuz bitip sınav tarihine kadar katılımcıların elinde bir konu havuzu videosu oluşsun. PDF videosu olursun ki hani bunu yapmamızın bir manası olsun. O yüzden 3 saate kısaltamadık. Yani 4 saat yapmadık netice itibariyle biz bunu. O zaman da 12 olacak. İşte adam dersi dinleyecek. Bir sürü işte Bayan katılımcıysa çoluğunu çocuğunu yatıracak falan bir sürü sıkıntı çıkacak. Ortalama işte akşam saat 8'de yemek sonrası adam yemeğini yiyecek, çayını alacak, dersini dinleyecek. Makul bir sürede de ders bitecek, sonra gidecek uyuyacak, yarın işine gidecek. Yani o yüzden 3 saatti. Onu o yüzden hiç kısaltmayı düşünmedim. Bütün gruplarımda hep bu şekilde gittim. Durum bundan mütevellit bizim açımızdan. Umarım iyi bir eğitim verebiliriz sizlere. Niyetimiz hep bu yönde. Şunu da gönül rahatlığıyla söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten iyi niyetli her türlü eleştiriye açığım. Ama bir eleştiri yapılır. Bu eleştirinin ne yapana ne de bize bir katkısı yoksa bunu gerçekten de kale almamak gerekir. Çünkü vakit kaybından ibaret bu. Ne demek? Rica ederim hocam. Vakit kaybından ibaret oluyor bizim için. Çünkü benim telefonuma günde, yani abartısız söylüyorum, 150-200 mesaj geliyor. Hele bu bayram arifesiyle belki bana mesaj attınız, mesajlar altta kaldı, size dönemedim bile. Eğer öyle bir durum olursa mesajınıza nokta koyup yeniden gönderin ki mesajınız üstte kalsın. Yani bir şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bizler de devlet memuruyuz. Hayatın zorluklarını biliyoruz. Makul ücrette insanların hedeflerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Kısa sürede çok fazla duyulduk. Bir sürü platformlardan bizlere ortaklık geldi. Ama bizim hedefimiz net. Biz hani kimseye bir şeyleri pazarlama derdinde değiliz. Reklam ücreti vermiyoruz. Reklam ücreti vereceğimiz kısmı ayırdık. Katılımcı arkadaşlarımızın ödeyeceği ücretten düşüyoruz. İşte bu %10'luk kısım. Buradan da bir sürü takdir topladık. Niye ben reklam vereyim ki? Benim zaten en iyi reklamı ben iyi hizmet verdiysem kendi kursiyerim yapar diye düşündüm. Web sayfamızda erişebileceğiniz şeyler var. Kafanıza takılan en ufak bir şey olursa bana her zaman yazabilirsiniz. Telefonla ararsanız belki gün içerisinde yoğunluktan dolayı açamayabilirim ama kesinlikle size dönerim. Aklımdaki şeyler bunlar. Hocalarımızdan bahsedecektim. Hocalarımız yani Umut Hoca, Alper Hoca, Gürkan Hoca, yani bunların hepsi gerçekten alanında çok çok iyi hocalar. Hani bazen de katılımcının kafasında şöyle bir soru işareti kalıyor. Ya diyor kardeşim hani çok yüksek bir ücret almıyorsun. Hocalar çok iyi diyorsun. Tekrar videosu diyorsun. İşte Zoom'un maliyeti belli. Nasıl olacak bu? Hani çok inandırıcı olmuyor diye düşünen arkadaşlar var. Ben de hani şöyle yapıyorum. Benim işte ben bu kursu 10.000 liradan yapıyor olsaydım 20 tane öğrencim gelirdi. Buraya 20 kişiye hizmet vermiş olurdum. Ama ben bu durumu böyle değerlendirmiyorum. Ben 1000 liradan yapıyorum. 60 tane öğrencim var. Bu 60 öğrenci yanındaki arkadaşını anlatsa benden aldığı hizmeti, ben bir sonraki açtığım kursta daha çok katılımcıyla devam ederim. Yarın zengin olma gibi bir derdim yok.
Bunu çok net söylüyorum. İyi hizmet veren zaten bu ülkede parasını alır. Yani sıcak suyu soğuk su olarak satmıyorsan bu ülkede para kazanırsın. Hizmet verirsin. Parasından ziyade insanların takdirini toplamak gerçekten manevi olarak da çok huzur verici bir olay. Durum böyle benim açımdan. Sizler de anlamadığınız bir kısım olursa tekrar tekrar söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız çekiniyor diyor. Ya hocam kusura bakma işte vaktini alıyorum ama ya buna bu cümlelere bile gerek yok. Bu bizim görevimiz. Biz bu yüzden ücret aldık sizden. Ne zaman kafanıza takılan bir durum olursa makul olan her isteğiniz benim açımdan şimdiden kabul görmüştür. Dediğim gibi ben bu platformun sahibiyim. Hocalara ücret ödüyorum. Hocalar da benim çalışanım. Burada sizin birinci derecede memnuniyetiniz, teşekkür ediyorum hocam. Sizin birinci derecede memnuniyetiniz benim için önemli. Gerekirse hani biz bunu daha önce yaptık, yeniden yaparız. Bir dersi anlattık, anket yaptım, dersi beğenilmedi ders. Yani mesela grupta o zaman 180 kişi falan var. Zannediyorum 3. gruptu. Büyük bir çoğunluğu dersi beğenmedim yazmış. Ya şimdi bu adam dersi beğenmedim derken bana hakaret etmedi. Hocaya da bir kastı yok bu insanın. Hocanın da öğrenciye bir kastı yok. Demek ki bu ders verimli geçmemiş. Bölge idare mahkemeleri falan da galiba o dersin. Devlet teşkilatı da olabilir. O dersi baştan anlattım ve kimseden de ek ücret almadım. Hocanın ücretini de ödedim. Yani anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Makul olan her isteğiniz benim açımdan şimdiden kabul görmüştür. Siz isteyin, biz yapalım. Hani biz bu platformu kurduysak ve sizlerden bir ücret aldıysak bu ücretin hakkını vermek bizim sorumluluğumuzda. Bunu şimdiden ben size net bir şekilde kayıt altına alınan toplantıda söylüyorum. Sizler yeter ki hani dersinize motive olun. Sınavınız inşallah da iyi geçer. Elimizden geleni yaparız. Çok fazla böyle yani şu felsefede olmayın. Ya ben gideyim işte 10 bin lira vereyim, 20 bin, ya çok fazla para veren çok puan almıyor. Görevini iyi yapan, disiplinli bir şekilde ilerleyen, kendini de dizginleyebilen, tamam mı? Hani ben günde 5 saat çalışacağım, işte hafta sonu 10 saat çalışacağım. Ya bunlar kendinize gerçekçi bir program oluşturun. Düzenli gidin. Uzman öğretmenlikte biz bunu yaptık. Evet, uzman öğretmenliğin soruları kolaydı ama biz çok ciddi bir eğitim verdik. Kolay olmasaydı yani o benim sorunum değil. 200 tane katılımcımız vardı. 200'ü de sınavı kazandı. Şimdi bunu söylediğim zaman bazen hani şöyle diyor. Ya o sınav çok soruları kolaydı. Ya bana ne abi, hani Milli Eğitim zor sorsaydı yani. Hani beni zor sorsaydı benim daha çok hoşuma giderdi. Çünkü diğerleri kazanamaz, benim kursiyerlerim kazanırdı.
Şimdi sizin kurumda da böyle. Sorunuz zor gelir, kolay gelir. Bu bizi hiç ilgilendirmiyor. Sınavınızı Ankara Üniversitesi yapar, Milli Eğitim yapar. Bu da bizi ilgilendirmiyor. Biz netice itibariyle sınavı kim yapacaksa, ÖSYM yapacaksa ÖSYM'ye göre, Milli Eğitim yapacaksa Milli Eğitim'e göre. Eksiksiz bir şekilde sizi sınava hazırlamak bizim görevimiz. Bu manada biz görevimizi inşallah Allah utandırmasın eksiksiz bir şekilde yapacağız. Arka planda çalışan 8 tane arkadaşımız var. Bu arkadaşlarımızın her biri devlet memuru. Onlar da beraber büyüyoruz. Yani ben gidip işte burada profesyonel sözleşme yapayım biriyle. Ya hayır arkadaş, devlet memuru, devlet o streste çalışan, o mobbing baskısıyla çalışan herkes bu işi de yapabilir. Ben hani gidip de özel sektörde kimseyle anlaşmadım. Devlet memuru arkadaşlarımla devam ediyorum. İnşallah işte yurt dışı eğitimlerimiz olacak, büyüyeceğiz. Onlar için de ek kazanç olacak. Biz de hani bu onuru, şerefi tatmış olacağız tekrardan. Bizim hani felsefemiz bu. Böyle bir insanım. Böyle yaşamayı doğru gördüm. Kendim bana güvenen insanlarla yürümeyi doğru gördüm. Bir şekilde ilerleyeceğiz. Vaktinizi çok fazla almayayım. Bir 25 dakika bir vaktinizi aldım fazla da. Şimdilik ben teşekkür ediyorum. Evet, ben zaten kayıt altına aldım. Şimdi kaydı arkadaşlara göndereceğim. Aynen, aynen. Bu ikinci müdürlük için biliyorum o kurumu. Zaten hocalarımız da ona göre hazırlık yaptılar. Onun bir ayrı bir durum var. O bize bildirmişlerdi. Biz de ona göre hazırlığımızı yaptık. Toplantıyı da zaten birazdan arkadaşlarımıza atacağım. Onlar da video YouTube kanalımıza açık bir şekilde yükleyecekler. Linkini grupta paylaşırım. Derse katılamayan arkadaşlar da, toplantıya katılamayan arkadaşlar da oradan tekrar tekrar izlerler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar diliyorum, iyi bayramlar diliyorum. Dediğim gibi kafanıza takılan bir soru olursa, her zaman sorabilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.